Hayatınızdan gitmesini istediğiniz bir kişiden kurtulamıyor musunuz? Ne yapmalısınız? Narsist bir kişiliğe mi denk geldiniz? Hayatınızı zindana mı çevirdi? Bu şahıstan sizin nasıl kurtulmanız lazım? Allah'ım bu narsistler bir yapıştı mı sizin kanınızı emmeden bırakmıyor arkadaşlar. Evet, ne yapmanız lazım? Ne yapmamız lazım? Çünkü narsistten kurtulmanın en kolay yolu, narsist sizi bırakırsa siz narsistten kurtulabilirsiniz. Yoksa asla kurtulamazsınız. Evet, asla kurtulamazsınız arkadaşlar. Evim dağınık gibi görünse de evim restore ediliyor, komple boyanıyor. Komple tadilattayız biliyorsunuz, tavanlarımız aktı. Şimdi gelelim, benim iki yıllık bir arkadaşım vardı. Bakın bana tebligat göndermiş. Ee, YouTube videolarımı sil diye. Normalde ben hiçbir insanı kırmam ama videolarımı silmeyeceğim. Bu sefer ondan uğraşacağım. Çünkü aramızda sözleşme var. Gelelim konuya. Narsist bir insandan kurtulmak için şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir insana gereğinden fazla değer verin. Körün gözü gördüğünde ilk kıracağı şey bastonu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle bir insanın, kadın olsun erkek olsun, ondan hızlı bir şekilde kurtulmak istiyorsanız, altını kalın harflerle çiziyorum. Gereğinden fazla değer verin. Aşkım, canım, cicim, dünyayı ayaklarının altına serin. Onu göklere çıkartın, Nirvana'ya çıkartın. Mak bir, Mak iki, Mak üç, Mak dört yapın. Ayaklarını yerden kesin. İnanın ilk bırakacağı kişi sizsiniz. Ve tez vakitte kurtulmuş olursunuz. Bu güzelliği unutmayın arkadaşlar. Bu harika bir bilgi. He, birisinden de ayrılmak istemiyorsanız ona olduğu kadar değer verin. Fazlasını vermeyin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu güzel değerli bilginin ardından hayallerini erteleme ile ilgili YouTube, Facebook, Instagram ve TikTok sayfalarıma e, ücretsiz abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Videolarımın altına güzel yorumlar yazıyorsunuz ki daha değerli bilgiler size gelsin diye. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın, esen kalın.